Devletlerin hayatında
AK Parti'nin Türk siyasi tarihi içerisinde önemli bir yerinin bulunduğunu ve yaşanılan çağa damga vurduğunu belirten Milletvekili Mustafa Alkayış, AK Parti'nin temel hedeflerinin daima millet için çalışmak olduğunu söyledi.
AK Partimiz kurulduğu bugüne kadar yirmi ikinci yılını idrak ediyor.
Milletvekili Alkayış, on dört Ağustos iki bin bir tarihinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun dava arkadaşları tarafından millete hizmet yolunda kurulmuş olan AK Parti yirmi iki yaşındadır dedi.
Devletlerin hayatında önemli dönemeçler vardır. Siyasi hareketlerin de önemli dönüm noktaları vardır. Türk siyasi hayatının önemli dönüm noktalarından bir tanesi AK Parti'mizin kurulmasıdır. AK Partimiz kurulduğu bugüne kadar yirmi ikinci yılını idrak ediyor. Bu yirmi iki yıl içerisinde Türk siyasi hayatının gösterdiği bütün zirveler aşılmış, aşılmaması imkansız gibi görünen bütün engeller Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yol arkadaşlarının gayreti, inancı, alın teri ve inanılmaz bir performansıyla, teşkilatıyla, belediyesiyle, kadın, gençlik, delege, mahalle teşkilatına kadar tam kararlı bir şekilde e, gayretiyle iki bin yirmi üç yılına geldik. E, AK Partimiz kurulduğu yıllardaki elbette ki siyasal iklim ile bu süreçte değişen siyasi iklim çok daha farklı. Bugün TOGG'ları yollarda olan e, insansız ve silahlı ve silahsız hava araçları terörleri, terör organlarını, unsurlarını gördüğü yerde vuran, e, Türkiye'nin bir elinin Afrika'da, bir elinin Orta Doğu'da, diğer taraftan Kafkaslar'da, Balkanlar'da, dünyanın her tarafında Ukrayna-Rusya savaşında rol oynayan, e, Libya meselesinde temel e, figür olan bir Türkiye'den bahsediyoruz. E, dolayısıyla AK Partimiz e, sorumluluk aldığı günden bugüne e, meydana getirdiği icraatlar, kat ettiği yol, e, insanımızın sorunlarının azalması, daha müreffeh bir hayat yaşaması için ortaya koyduğu performans herkesin malumu. Aslında AK Partimiz yirmi iki yıl önce zaten milletin gönlünde kurulmuştu. Çok uzun bir yol hikayesi var Sayın Cumhurbaşkanımızın gençlik yıllarından itibaren. Sadece tabelasının asılması ve işin resmiyete dökülmesi gerekiyordu. Lider ve halk bir araya geldikten sonra da o günden bugüne gerçekten çok ciddi mesafeler kat edildi. Umut ederiz ki bizim Türkiye yüzyılı dediğimiz yüzyılı da AK Parti kadroları, AK Parti teşkilatları inşallah gerçekleştirecekler. Bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda yaşadığımız sıkıntıları inşallah gençlerimiz ve çocuklarımız yaşamayacak.
Yeni yüzyılda Türk, dünyanın gidişatında Türkiye söz sahibi olacak ve inşallah bu kervan yoluna devam edecek diyorum.
Milletvekili Alkayış, milletiyle el birliği ve gönül birliği etmiş olan AK Parti'nin kuruluşunun yirmi ikinci yıl dönümünü kutlarken ilk günden bugüne değin partimize emek vermiş olan başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün üyelerimize, bütün teşkilatlarımıza ve bütün gönüldaşlarımıza yürekten teşekkür ederim diye konuştu.
Ben kuruluşumdan bugüne kadar hangi kademede görev yapmış olursa olsun, teşkilatlarda, milletvekili olarak, belediye başkanı olarak, başkanlık düzeyinde, genel merkez düzeyinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan ama şu an yaşını başına almış büyüklerimize uzun, sıhhatli bir yaşam diliyorum. Ve inşallah bu memlekete hizmet yolunda e, AK Partimize milletimiz yol açtı. E, mahcup olmayız, durmak yok, yola devam diyoruz.